Herkese Liszt Ferenc Budapeşte Havalimanı'ndan selam. Bu soğuk Şubat ayında neden Budapeşte'de olduğumuzu merak ediyorsanız 5-6 ay önce uygun fiyatlı bir uçak bileti bulmuştuk. Bu tarihe denk geliyordu. Kaçırmadık, aldık. Şimdi buradayız. Bu vlog serisinde de Budapeşte'yi yine sizinle gezmek istedim. Macaristan gezimi detaylarıyla sizinle paylaşacağım. Budapeşte vlog başlasın. Sonunda eve gelip yerleştik. Şimdi size evi göstereceğim. Ama önce havalimanından şehir merkezine toplu taşımayla, taksi kullanmadan nasıl geldiğimi anlatmak istiyorum. Havalimanının hemen çıkışında otobüs durakları ve bilet alabileceğiniz makineler duruyor zaten. Ben Budapeşte'nin Peşte kısmında konaklıyorum örneğin. Böyle bir bilet aldım ve 100E numaralı otobüse bindim. Gayet rahat ve hızlıydı. O sebeple toplu taşıma kullanmanızı öneririm. Taksiye hiç gerek yok. Şimdi evi gezelim. Evet, saat 5 oldu bile. Şimdi hemen bir şeyler yemeye gidiyoruz. Aslında Karavan diye bir yere gidecektik, böyle sokak lezzetleri olan. Ama kış sebebiyle kapalıymış yaza kadar maalesef. Şimdi başka bir yer bulduk. Biraz böyle geleneksel yemekler falan deneyeceğiz. Günaydın arkadaşlar. Bugün ikinci gün. Dün çok yorgun olduğum için yemek yedikten sonra bir şeyler içmeye gittiğimiz yeri çekemedim. Dönmeden zaten yine gideriz. Gösteririm size. Şimdi kahvaltı yapmak ve içini gezmek için Central Market Hall'a gidiyoruz. Budapeşte'nin yerel yemeklerinin olduğu bir kapalı pazar gibi. Central Market Hall iki katlı. İkinci katında sokak yemekleri satan yerler var. Şimdi biz onlardan birine geldik. Langoşçu, Langoştu değil mi? Langoşçuya geldik. Böyle resmen pişiden yapılmış bir pizza gibi. Yani altında pişi var. Üstünde de seçtiğiniz malzemeye göre ne istiyorsanız o var. Seninki daha güzel. Seninki daha güzelmiş.
Şu an Özgürlük Köprüsü'nün üstünden geçiyoruz. Tuna Nehri. Biliyorsunuz ki Tuna Nehri şehri Buda ve Peşte diye iki parçaya ayırıyor. Biz şimdi Peşte'den Buda'ya doğru geçiyoruz. Bu Özgürlük Anıtı'nın olduğu tepeye çıkacağız. Evet, uzun bir tırmanıştan sonra Gellert Tepesi'ne geldik. Şu an çok tehlikeli bir yerde duruyorum. Bu Gellert Tepesi ve Özgürlük Heykeli şehrin en tepesinde duruyor. Böyle tüm şehri görebiliyorsunuz. Burası Buda, karşı tarafta Peşte oluyor. Dünyanın en faydalı icadı burada bu arada. Güneş paneli var üstünde, bedava Wi-Fi ve burada telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Hem de temassız. Böyle koyup arkasını ya da. Buda Kalesi'ne geldik. Şimdi ikinci katındayız. Burası böyle şehrin Peşte kısmını ve Tuna Nehri'ni izlemek için çok güzel bir yer. Burası da meşhur Zincirli Köprü ama geçici olarak kapatılmış. Biz o yüzden üstünden geçemeyeceğiz maalesef. Önümüzdeki günlerde zaten gidip gezeceğim ama buradan çok güzel görünüyor, göstermek istedim. Bu parlamento binası. Bu da Aziz Stefan Bazilikası. Bu iki yapı şehrin en uzun iki yapısıymış ve ikisi de 96 metreymiş. Ve bir kural gereği bunlardan daha uzun, yani 96 metreden daha uzun bir yapı yapmak yasakmış şehre. Tekrardan selam. Eve gitmiştik dinlenmek için de şimdi akşam yemeği için çıktık. Bugün çok yorulmuşuz. 18.000 adım falan atmışız. Bu arada gelmeden akşam yemeklerimizi nerede yiyebileceğimizi kaydetmiştik haritalardan. Ama şimdi birçoğunun böyle saat 6 gibi akşam kapandığını gördük. Biraz şaşırdık açıkçası. Biz de rastgele bir yer bulduk şimdi. Oraya geldik, bakalım nasıl çıkacak. Bayağı iyi bir street foodçu çıktı. Böyle tuzlu bir waffle'ı külah yapıp içine soslu tavuk salata karışımı gibi bir şey koyuyorlar. Bayağı lezzetliydi, bayağı. Buraya gelebilirsiniz mutlaka. Gelirseniz de ranch soslu olanı söyleyin bence. Tavsiyem. Buranın ismini şimdi okuyamayacağım da. Süpermarketteyiz şimdi. Kahvaltı için böyle Macarlara özgü börek, poğaça gibi şeyler aldık. Bir de tabii ki Macar abur cuburlarından alıyoruz şimdi. <laughs> İnsanlar bakıyor. Böyle buradan içiyorsunuz. Bayağı iyi sütten. <laughs> Çok sevdim market ürünlerini.
Hem ucuz hem lezzetli marketten alışveriş yapmak.
Ucuz mu?
Diğer yerlere göre ucuz.
<laughs> Ay pitbull mu? Pitbull mu o? Sevme, pitbullsa ısıracak. Bunu da aç. Bunlar liseli herhalde. Bu da bizdeki Akmina gibi işte. Hero Square'e geldik şimdi. Kahramanlar Meydanı. Burası çok büyük bir meydan. Macar tarihine ismini yazdırmış kişilerin heykelleri bulunuyor burada. Yan tarafta da Modern Sanatlar Müzesi var. Hemen arkasında da City Park var ve City Park'ın içinde de birçok gezilip görülecek yer bulunuyor. Şimdi oraya gidiyoruz. Budapeşte'nin o meşhur termaline geldik. İsmi neydi? Şizeni. Biz girmeyeceğiz buraya. Yani Türkiye'den gelen birine termal çok bir şey ifade etmeyeceği için sadece öyle dıştan bakmaya geldik. Şimdi Vajdahunyad ve Yaki Şapeli ziyarete geldik. Burası inanılmaz güzel. Böyle yerli simitler ve sıcak şarap falan satılıyor bir tezgahta. City Park'ın içinde gezip görülecek o kadar güzel yerler var ki buraya mutlaka gelin. Hepsini çekip videoya sığdırmam mümkün değil. Avlunun tam ortasında da Anonymous heykeli var. Bunun önemi de Macar tarihini kaydedenler ilk anonim kişilermiş. Onların anısına yapılmış bu heykel. Böyle zaten yüzü olmayan kapşonlu bir heykel. Şimdi Andrassy Bulvarı'ndayız. Geri dönüyoruz. Burası da Budapeşte'nin en işlek caddelerinden birisi. Opera binasına geldik ama sadece dışından bakabiliyoruz çünkü tadilattaymış maalesef. Saint Stefan Bazilikası'ndayız. Burası şehrin en ünlü yapılarından birisi. Ve söylemiştim zaten Budapeşte'deki en uzun iki yapıdan birisi bu. 96 metre. Ve bundan daha uzun bir yapı bulunması yasakmış şehirde.
Bazilikanın içi en az dışı kadar güzel. İnanılmaz büyüleyici bir mimarisi var. Budapeşte'ye gelirseniz burayı mutlaka gezin. Buraya adını veren Aziz Stefan'ın mumyalanmış sağ eli sergileniyor. Aşırı aşırı acıktık. Kendimizi hemen bir yere attık. Size 2 gündür gece hayatından bahsedemediğimi söylemiştim. Şimdi sizi gece hayatının içine getirdim.
Gostu Udvar.
Gostu. Gostu Udvar diye bir yer. Yani barlar sokağı gibi. Birçok mekan dolu burada. Hem restoran, hem pub, hem club. Günlerdir merak ediyorduk bu insanlar nerede akşam diye. Meğerse buradalarmış. <laughs>